Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağız. Şimdi ben biraz oynamıştım. Oynuyordum bir de. Bir de benim 6 tane videom olması lazım. 4 tanesi gitmiş, 2 tane kalmış. Normalde 2 tane videom vardı bugün. 2 tane videom gitmiş, 4 2 tane videom vardı. Bir tanesi görünüyordu. Ben dedim şimdi atayım video dedim. Kanalı takip edenler sevinir dedim, izler falan dedim. O yüzden video atıyorum. Evet. Üzüldüm ya, emeğe saygı olmamış hiç. İçeriklerini niye boyuna içerik siliniyor? Hatta Survivor videomda da bir tane videomun içeriği silinmişti. Onu açıkladım. O video gitmediyse izleyebilirsiniz. Gol. Daha demin oynuyordum. Dedim bir video çekeyim dedim. Hem 4 tane. Bugün Ömer'le birlikte arkadaşım, yani ortak kanal olarak, kardeş kanal olarak açtığımız King Oyuncu Ömer diye bir kanal. Onun kurucusu işte. Onunla birlikte 4 tane video çektik. Hatta yanımda değil o şimdi. Evde saat kaç daha? 8.30 falan işte. Bunu bir önden sürüyoruz. Ne yapalım yani? Videolar falan sildik la. Silindi, ne yapacağım şaşırdım anasını satayım. Bir şey anladıysam Arap olayım. Bir şey anlamadım. Bu videodan sonra zaten biraz kurcalayacağım. Hiç kurcalamadım. Sistem dedi. Mobizen dedi. Bir şeyler dedi. Ben de dedim öyle olsun falan dedim. Ne yapayım. Bu maçtan sonra zaten videoyu bitireceğiz. Bu zaten şey amaçlıydı. O videoyu tanıtma ama o şeyi onu anlatmak amaçlıydı. İnşallah daha çok online kafa topu videosu gelir.
Zaten pazara kadar Ömer'le birlikte çok bayağı bir video çekeceğiz. O videoları da sizlerle paylaşacağız. Günlük vlog da olabilir, haftalık vlog da olabilir. Zaten Ramazan da yaklaşıyor. Fazla da bir video çekemeyiz de. Bilmiyorum o kadarını. O Ömer'e bağlı. Ben çekerim çekmesine de Ömer bilmiyorum. Ömer'in bünyesi dayanır mı? Bana fark etmez de Ömer'in bünyesini bilmiyorum. Evet. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.